Ya omzunda ya da başında. Birbirlerinden hiç ayrılmıyorlar. Birlikte Trabzonspor'un maçına gidiyorlar.
Osman Doğru Trabzon'un Çarşıbaşı ilçesinde yaşıyor ve fanatik bir Trabzonspor taraftarı. Konyaspor karşılaşmasına omuzunda güvercinle gidince sosyal medyada büyük ilgi odağı oldu.
Bu güvercin e, rakiplerin psikolojisini de bozdu.
Balıkçılık yapan Osman Doğru, martıları, kuşları her zamanki gibi beslerken bir gün bu sevimli güvercin de hafif yaralı halde onun omzuna kondu. Ve o günden itibaren aralarında hiç bitmeyecek bir dostluk başladı.
Bu ya atmacadan kaçtı ya başka bir şeyden kaçtı. Geldi burada e, omuzuma kondu. Aldım baktım onu.
Bordo maviye boyadığı güvercin Osman Doğru'ya sadık bir dost oldu.
Osman Doğru Çarşıbaşı'nda balıkçılıkla uğraşıyor. Balıkçı tezgahında işlerini yaparken bir yandan da güvercini kafasından inmiyor.
Bir maça götüreyim dedim. Belki Trabzonspor'a böyle bir uğur getirmiş olur. Trabzonsporlulara ve Trabzonspor'un kafasına bir talih kuşu konmuş olur.
Komşuları da bu sevimli arkadaşları gördükçe gülümsemeden edemiyor.
Aleykümselam.
Selam. Osman Doğru Trabzonspor'a yıllarını vermiş bir insan. Öyle bir e, maskotluk yaptı. Çok da güzel oldu. Biz zaten bizim varımız yoğumuz Trabzonspor. Başka bir şey yok.
Osman Doğru, şampiyon ismini verdiği güverciniyle Trabzonspor'a uğur getirmesi için her maça gidiyor ve en büyük istekleri birlikte şampiyonluk yaşamak.